Değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz, sizler için bugün şu anda iki yerin çekimini aynı anda yapacağız. Çünkü yerimiz yan yana. Neredeyiz? Gönen'e yirmi sekiz otuz kilometre uzaklıkta. Köye bir buçuk kilometre mesafede köyümüz gözüküyor bu arada. Az sonra göstereceğiz. Ee, komple kadastro yoluna ve ana, ana yola cepheli. Yani bu bulunmuş olduğum tarlanın iki yola cephesi var. Diğer tarlanın da kadastro yolu cephesi var. Konumu çok güzel. Şimdi detaylara gireceğiz. Bulunmuş olduğum bu tarla iki bin altmış metrekare. Hemen altımızdaki tarlaya girmeden şöyle hemen gösterelim. Diğer tarlada iki bin üç yüz metrekare. İki arazinin tam ortasından, birbirinden bağımsız tabii bu araziler, kadastro yolumuz geçiyor. E, yakınlarda çiftlikler var, koyunlar var. Hepsini çekeceğiz. Buyur Murat abi. iki bin altmış metrekarelik iki yola, iki kadastro yoluna ve biri ana yola olmak üzere iki yola cephesi olan arazimiz burası. Gerçekten konumu çok güzel. Aşağısı baraj. Barajı görmüyor yalnız, onu söyleyelim. Köyü komple görüyor, doğayı görüyor. Ana yolun hemen yanında olması büyük avantaj. Etrafında koyun çiftlikleri, büyük baş çiftlikler, elektrik, yol problemi olmayan güzel bir arazimiz. İçerisinde meşe ağaçları mevcut. Yine sınırımızda yine meşe ağaçları mevcut. Bu arada ben bir yan tarafın vasfına bakayım. Çok ağaçlık bir bölge olduğu için acaba orman mı diye bakalım. Yanlış bilgi vermeyelim.
Evet, orası tarla vasfında. Onun altı da tarla. Evet. Buradaki vatandaşımızın tarlası kullanılmaya kullanılmaya ağaçlar büyümüş. Bu şekilde olmuş. Sınırımız burası değerli izleyenler. Burası bu sene ota bırakılmış. Sürülüp ekilmemiş. Yani e, hayvanı olan için yazın bunu biçecekler. Balya balya ot yapacaklar. Ve hayvanlarına kışın yedirecekler. Şimdi şuradan Murat abi şöyle köşeye gelmeni rica ediyorum. Köyümüzü, yolumuzu, arazinin tamamını birlikte seninle gösterelim. Hatta ben de geleyim en üst noktada nasıl gözüktüğüne bakalım. Evet. iki bin altmış metrekarelik iki yola cepheli, aşağısı
Sağ taraf ana yol.
e, evet şu an görmüş olduğunuz ana yol olmak üzere iki yola cepheli. Hemen köyde karşımızda bir buçuk iki kilometre uzaklıkta köyümüzü de gösterelim. Çok eski bir köy. Hemen sol tarafımızda bir parsel altımızda kuzuları göreceksiniz. Doğum yapmış koyunlar. Evet. Hemen e, karı koca muhtemelen karşıda hayvanlarına yemlerini verdiler. Bakın konteynerları, yaşam alanları, ahırları mevcut. Hemen üstte çok büyük bir çiftliğimiz mevcut. Etrafta bu şekilde çiftliklerde hep var. Evet, burasının drone'da gördüğünüzde e, tamamını anlatmak istediklerimizi daha iyi görsel olarak göreceksiniz. Biz Fikret abinin dediği gibi köşe bucak, dip bucak her yeri gösterelim. Yerimiz çok tatlı meyilli. Tam bungalov ev koyulacak gibi hayvancılığa elverişli. Meyve de dikebilirsiniz. Su problemi olmayan bir köy. Ben artezyen vurmak istemiyorum, suyla uğraşmam derseniz alırsınız bir tane tanker. Ana asfaltımız burası. Buradan gelip buradan da damla, damlamayla sulayabilirsiniz. Ya da aşağıdaki abi gibi küçük mini bir çiftlik kurabilirsiniz. Buyurun Murat Bey. Aradaki kadastro yolumuzu gösterelim. Sonra da iki bin üç yüz metrekarelik sol alttaki parselimizi değerli izleyenlere tanıtalım. Sonra drone çekimine geçelim. Ee, sonrasında bugün birkaç tane daha çekimimiz var. Onları da hayırlısıyla yetiştirelim. Evet, şöyle sol tarafı gösterelim Murat abi. Bir gün önce muhtemelen koyacağız. Takipte kalırsınız. sekiz bin yedi yüz metrekarelik tarlamıza giden kadastro yolumuz.
Yol.
Diğer yerimiz de burası. iki bin üç yüz metrekare. Çok hafif tatlı meyilli. Tamamı ekilir biçilir durumda. Yine ota bırakılmış. Komşumuzun telçitle çevirdiği arasından e, kadastro yolu geçti. Tarlanın uzunluğu kadar neredeyse seksen metre yüz metre kadastro yoluna cephesi var. Burası tek tek de satılık. İkisi bir arada da satılık Murat abi. Evet, şöyle koyunlarımız da Çok da güzel görünüyorlar. Erken kuzulamışlar. Bende de hayvancılık olduğu için koyuna ve kuzuya merakım var. Ne güzel koş değil mi? Ceylan gibi. Evet, yerimiz güzel. Taşlık değil. Evet, komşu parselimizde kuzulayan koyunlar. Siz de buralarda şehirden uzak bir yaşam sürmek istiyorsanız yolu olan, ana yola cepheli, köye yakın, hiçbir yol problemi olmayan, ulaşım problemi olmayan, evet. E, elektrik sorunu da yok. Havası çok güzel. Böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız e, bu ikisini birlikte alabilirsiniz. Daha fazlasına sahip olmak istiyorsanız hemen arkadaki sekiz bin yedi yüzü de birlikte veririz. Tapumuzu yaparız, yemeğimizi yeriz, uğurlarız Allah'ın izniyle. Evet, şöyle yola çıkalım Murat abi. Yani bu yerimiz zaten kamera arkasında Murat abim devamlı. Olabildiğince gözüktüğünü düşünüyorum. Ee, ne, hangi aydayız? Aralık ayındayız. Aralık'ın bugün, pardon, yeni yıla girdik. Ocak üç. Günlerden çarşamba.
Gayet düzgün.
Yol güzel. Biri yolun üst tarafında kalıyor, biri alt tarafında kalıyor. Evet, şimdi drone'a geçelim Murat abi istiyorsan. Evet değerli takipçilerimiz, ben Emrah Çift, kamera arkasında Murat abim. Sizlere burada iki bin üç yüz ve iki bin altmış metrekareden oluşan iki arazinin çekimini gerçekleştirdik. Bu yerlerin hepsi bir kişiye ait, borcu, harcı, hissesi yoktur. Aynı gün satışını veriyoruz. Dilerseniz diğer müşterilerimiz gibi vekaletinizi yollarsınız. Sizin adınıza yerleri alıp kargo ile de e, tapunuzu postalayabiliriz. Değerli yerler daha da değerlenecek bölgeler buraları. Daha önce de burada yaklaşık yüz elli dönümlük bir arazi satışımız olmuştu. Güzel tesisler yapılacak Allah'ın izniyle. Burayı kaçırmanızı istemem. Ee, hayırlı olsun dileyelim Murat abi. Eklemek istediğim bir şey varsa senin görüşlerini alalım.
Köye yakınlığı, havanın temizliği.
Evet. Hava güzel, havası güzel, köye yakın, elektrik, su problemi yok. Kadastro yoluna cepheli, ana yola cepheli, daha ne olsun? Daha ne olsun? Kazarken altın altın çıkarsa. <laughs>
Alırsın şimdi hayırlı olsun.
Evet, hayırlısı olsun bakalım kimin olacak? Ben Emrah Çil, Murat abimle birlikte size bu yerleri tanıttık. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenip yorum atarsanız, bildirimlerinizi açarsanız, bize destek verirseniz şimdiden hepinize saygı ve sevgilerimi iletirim. Teşekkür ediyorum. Ee, analizlere baktığımda aboneden çok normal izleyicimiz var. Yani çoğunuz abone değilsiniz. Rica ediyorum bir abone tuşuna basarsanız yeni konulan yerlerden ilk sizin haberiniz olur. Yeni dostlar edinmek üzere yeni yerlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esenlikle kalın.